Şimdiki dersimizde olasılıkla alakalı önemli bir konu olan permütasyondan bahsetmek istiyorum. Aslında permütasyon doğrudan olasılıkla alakalı olmayıp ancak olasılıkla ilgili bazı konularda işinize yarayacak olan bir şey. Permütasyon demek aslında arkadaşlar belirli maddelerin sıralanmasına, her bir sıralama durumuna bir permütasyon deniyor. Mesela sizin elinizde 6 tane adam var. 6 tane kişiniz var sizin. Ve siz bunları sıralamak istiyorsunuz. 5, 6. Tamam. Bunlara A, B, C, D, E ve F dersem bunların mesela 3 tane koltuğa oturtacağız. Hepsini beraber değil tabii. 6 kişiden kaç tane üçlü permütasyon oluştururuz? Soru bu. Tek yapmanız gereken şey sıralama olduğu zaman konu permütasyona giriyor. Sıralama deyince yani sizin elinizde 6 tane adam var. Siz bunları 6 kişiden kaç tane üçlü sıralama, üçlü farklı sıralama oluşturur diye sorulduğunda düşünürseniz eğer birinci koltuğa kaç kişi oturabilir? Elimizde toplam 6 kişi var. Bunlardan birini seçmemiz lazım değil mi? O zaman 6 tane farklı durum var birinci koltuk için. Evet. Bunlardan herhangi biri oturduktan sonra elimizde 5 tane kişi kalacak. İkinci koltuğa da 5 farklı kişi oturabilir. Ve son olarak da elimizde 4 tane kişi kalacak. Ve son koltuğa, üçüncü koltuğa da 4 farklı kişi oturabilir. Bu da toplamda 4 kere 5 20, 6, 20, 120 farklı permütasyon oluşturabiliyor. Yani siz şu 6 kişiden 120 farklı 3 kişilik permütasyonlar oluşturabilirsiniz. Burada formül olarak da tabii ne olacak? Şu şekilde gösteriliyor. P, bu sizin n'iniz, k'nız, yani n dediği toplam kişi sayısı. Burada 6 mesela. Burada 6. Buradaki k dediği de 3. Formül ise n faktöriyel bölü n eksi k faktöriyel. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bununla ilgili birkaç tane farklı soru. Zaten bildiğiniz bir konuda büyük ihtimalle. Birkaç tane farklı olasılıkla ilgili soru çözeceğim. Hızlıca. Mesela elimizde atıyorum 4 tane erkek, 4 tane de kadın var. 4 erkek, 4 tane de kadın.
Bunlar sinemaya gidiyorlar. Sinemada biliyorsunuz şöyle sıralar var. Oturma sıraları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Toplamda 8 tane koltuk var. Ve bu insanlar 4 erkek 4 kadın yan yana oturacak. Soru şu. Erkek kadın, erkek kadın, erkek kadın şeklinde bir erkek bir kadın şeklinde oturma olasılıkları nedir? Yani toplamda siz bunları rastgele oturttunuz. Bir erkek bir kadın, bir erkek bir kadın şeklinde oturma olasılığı nedir? Tabii bu eşit olasılıklı bir durum. Yani permutasyon olduktan sonra sıralama sonuçta tüm bu durumlar için aslında olasılıkları eşit. O yüzden tek yapmanız gereken şey toplam durum. Yani olasılık dediğimiz şey biliyorsunuz. Paydada tüm durumlar, pay kısmında da ise istenen durum. Tüm durumları bulalım. Tüm durumlar, elimizde 4 erkek 4 kadın var. Toplamda 8 kişi var değil mi? Toplamda kırmızıyla göstereyim. Toplamda 8 kişi. Siz bu 8 kişiyi nasıl kaç farklı şekilde oturtabilirsiniz? Tabii ki de 8 faktöriyel değil mi? Çünkü ilk duruma şu üstte gösteriyorum. İlk oturacak kişi ilk koltuğa 8 farklı kişi seçebiliriz. Sonra 7 farklı kişi seçebiliriz. 6 farklı kişi seçebiliriz. 5 farklı. Tabii en sonunda bunları çarpmamız gerekiyor. Bu da toplamda 8 faktöriyel oluyor. Yani tüm durumlar dediğimiz şey aslında paydası 8 faktöriyel. Peki istenen durum ne? İstenen durumu da maviyle göstereyim. İstenen durum bir erkek bir kadın, bir erkek bir kadın şeklinde oturması değil mi? Tamam, düşünelim. Şimdi ilk koltuğa erkek oturacak. Kaç farklı şekilde kaç tane farklı erkek oturabilir? Elimizde 4 tane erkek var. O zaman 4 farklı erkek seçebiliriz. Buraya mutlaka bir kadın oturmak zorunda. Kaç tane kadınımız var elimizde? 4 tane kadın var. Sonra yine geldik buraya. Kaç farklı erkek var elimizde? Kaldı geriye. 3 tane farklı erkek kaldı. Yine 3 tane farklı kadın var. 2 tane farklı erkek kaldı. 2 farklı kadın kaldı. Sonuncu da zaten 1. Buradan da ne gelir? Aslında 4 faktöriyelin karesi gelir değil mi arkadaşlar?
Tamam. Buradan da sonuç yaklaşık olarak ne geliyormuş? 0.029. 0.029'luk bir olasılık geliyormuş mu acaba? Doğru mu yazdım? Bir saniye. 0.014. Şunu yanlış yazmışım. 0.014 olacak. Tamam. Bir tane daha örnek yapalım şimdi hemen hızlıca permütasyonla alakalı. Bu olasılıktı. Yani bir de şöyle şey olsun. Şöyle bir sorumuz daha var. Elimizde 2, 3, 4, 5. Yine 5 tane kişi var. A, B, C, D, E, F şeklinde hızlıca söylüyorum. Bu 5 tane kişiyi, pardon 6 tane kişiyi biz iki tanesini seçiyoruz. Mesela hangisi olsun? D ile E olsun. Yani D ile E'yi seçtik. Bu 6 kişiyi oturttuğunuzda, farklı rastgele oturttuğunuzda bir sıraya D ve E'nin birlikte olmama olasılığı nedir? Tamam. D ve E'nin birlikte olmasını istemiyoruz biz. Ayrı oturma olasılıkları nedir? Tamam. D, E'nin ayrı oturma, yani yan yana oturmayacaklar. Oturma olasılığı. Tamam. Aslında bunu yapmanın da güzel bir yolu şu. Siz tüm durumlardan bunların birlikte oturduğu durumları çıkartırsanız arkadaşlar, yani bazen direkt ayrı oturma ihtimali değil de hani birliktesini bulursunuz. Sonra tüm durumlardan çıkarttığınızda o da size zaten D ve E'nin ayrı oturma durumlarını verecektir. Ayrı oturdukları durumların sayısını verecek değil mi? Tamam. O zaman siz D ve E'yi birlikte düşünün şimdilik. Bunların birlikte oturma durumlarına bakacağız. Birlikte oturma, yazım da çok güzeldir. Durumları. Tamam. Birlikte oturma durumlarına bakalım. Şimdi o zaman bunları tek bir kişi olarak düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5 kişi olarak düşünelim. Çünkü aslında D ve E'yi birlikte oturtacağız. Tamam. Şimdi bunları tek bir kişi olarak düşünürsek, mesela DE şeklinde düşünürsek toplamda kaç farklı şekilde oturabilirler bunlar? Kaç farklı şekilde oturabilirler?
5, 4, 3, 2 ve 1. Toplamda 5 farklı 5 faktöriyel şeklinde biz bu 6 kişiyi oturtabiliriz. Ancak bir de bunu neyle çarpı 2 yapmam lazım. Çünkü D ve E bir D ve E şeklinde oturabilir. Bir de E ve D, yani E başta D yanında ya da D başta E yanında şeklinde oturabilir. Bu ilk durum mesela D ve E'nin yan yana olduğu, yani ilk başta D'nin sonra E'nin geldiği durum olsun. İkinci durum ise 5, 4, 3, 2, 1. Şunu silelim. Bu olasılık ise sizin burada D sonra E geliyor. Burada E sonra D gelsin, tamam. 5 faktöriyel, 5 faktöriyel, 5 faktöriyel neydi? 20, 6, 120. 120 durum D ve E'nin yan yana oturma durumu. 120 durum E ve D'nin yan yana oturma durumu. Yani sadece bu ikisini yer değiştirdim. Toplamda sizin 240 tane bu adamların yan yana oturdukları durum var. Peki tüm durumlar ne? Tüm durumlar ne? Aslında tüm durumlar 6 kişi vardı. 6 faktöriyel değil mi? 6 faktöriyel de 126, 60, 720. 720 tane tüm durum farklı permutasyon söz konusu. Tüm permutasyonlar. Eğer 720'den 240'ı çıkartırsanız elinizde ne kalır? 720 eksi 240 500, 480. 480 tane ayrı oturdukları durum var. Bu sizin istenilen durumunuz. Yani paya yazacağınız kısım. Payda yazacağınız kısım ise 6 faktöriyel, yani tüm durumlar 720. Bu sonuçta size 48 bölü 72'den işte artık her ne geliyorsa bu sizin D ve E'nin ayrı oturma olasılığı. Tamam arkadaşlar, 11 dakika oldu. Permutasyon genel olarak bu. Bir sonraki videoda kombinasyondan bahsedeceğim. Şimdilik görüşmek üzere.